Sanmıyorum ki Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, herkes bir şeyi gördüğü için onlara tepki koyuyor oluyor. Ne görüyorsanız söyleyin abi. Bilelim, hep beraber bilelim. Düzelsin bu. Bakın İngiltere Ligi'ni 3,5 milyara yakın insan duyduğuma göre dünyada izliyor. Bizi Azerbaycan seyretmiyor kardeşlerimiz ya. Bizim ligimizi satın almıyorlar. Doğru mu?
Doğru.
Yani biraz galiba Portekizliler bir tane geçen sene Jorge Jesus buradaydı falan.
Almıyor.
Belki şimdi.
Ya hocam orada bonusların içinde veriliyor. Başka ligin arasında veriliyor.
Yani bizim ligimizi kimse seyretmiyor arkadaşlar.
Para vererek almıyorlar.
Sonra Mourinho'ya kızmayın Allah aşkına ya. Tamam, her doğru her yerde söylenmez. Ama adam doğru söylüyor. Oğlumdan başka Londra'da bu ligi kimse seyretmez dedi. Yanlış mı söylüyor?
Öyle dedi. Aynen.
Yani niye kızıyorsunuz adama? Yani şöyle şunu diyorsunuz hemen. Beğenmiyorsan niye geldin bu lige? Gelirim tabii, 45 milyon euro parayı verirsen niye gelmeyeyim?
Savaş, mesaj atıyorum.
<laughs>
Bakıyor musun alt başlıklarla ilgili?
Yani böyle bir şey olur mu ya? Yapmayın arkadaşlar.
Bir bakın hadi.
Yani bu lige bir kalite getirin. Veya kulüpler aranızda toplanın. Bir karar alın. Yani bu kolaydır ya. Siz nasıl yönetirseniz insanlar öyle yönetilir. Allah aşkına buradan soruyorum ya. Türk futbolunu kim yönetiyor? Kim var bunun? Federasyon değil mi görüntüde? Kimi kandırıyorsunuz ha? Bütün araştırdık, UEFA'nın 55 ülkesi var. 54 tanesinde kulüplerin delegasyondaki gücü %50. Bizde %90. Bu ne demektir? Federasyon mu idare ediyor, siz mi idare ediyor? Adam bir radikal karar alacak federasyon. Ha diyoruz ha. Mali Genel Kurul'da yeterli imza toplarım, seni yollarım. Alamazsın bu kararı. Nerede kaldı finansal fair play? Söyler misin bana?
Hiç hikaye.
Başlıyorsunuz birbirinize çamur atmaya. Neymiş efendim bu işte illegal bir kumar sitesinin bilmem nesinden para almış. Sen niye aldın, ben niye?
Aynen. Aynen.
Başlıyorsunuz, buna giriyorsunuz ondan sonra yani. Dinleyin. Finansal fair play neyse uyun. Olur mu? Bunu yasaklayan federasyonsa bu sefer federasyon oluyor. Yapmayın Allah aşkına ya. Kim yani? Tamam, sahada mı oynayacağız bu işin? Sahanın dışında mı? Ya ben biliyorum ya, federasyon yapısı kurulurken neler yapılıyor? He? Ne yapılıyor? Disiplin kuruluna buradan 5 kişi, benden niye 4 kişi, öteki benden 3 kişi. Peki varsa ki sizin istediğiniz sayıda oraya geldiniz. Ne yapacaksınız? Adaleti yok mu edeceksiniz ya? O niyetle mi yapılıyor bu? Olur.
Hocanın bir de söylediği güzel başlık var. Mourinho'nun söyledikleri doğru yani. Mourinho'nun ondan başka kimse izlemiyor Londra'da diye. Değil mi? Ona da hak veriyorsun.
Tabii ya. Yani Türk hocaları böyle bir demeç verdiğini ben hiç duymadım daha yani.
Mourinho'ya kızmayın diye. He?
Türk hocalarının. Bizlerin kendi aramızdaki olayda bir tane hocam da çıkın sorunları tartışın ya. Biraz kimden çekiniyoruz Allah aşkına? Bir lokma ekmek her yerde var ya. Aç kalmazsınız, korkmayın ya.
Ama artık bakıyorum ben oyuncu yetişmesi, antrenör yetişmesi. Ya 636 tane teknik direktör yetiştirmiş bir ülkede. Daha birkaç gün evvel federasyondan öğrendim. Sayı kaç tane merak ettim. Şu kadar B lisansı, şu kadar A lisansı, bayağı bir hoca var. Sen 636 tane hocadan bir tane Türk futbolunun üst seviyeli takımı, A milli takımı yönetecek bir Türk antrenörü yok. Ayıp ya. İkinci bir soru. Bunu sen mi yetiştiriyorsun, ben mi kardeşim? Sen yetiştiriyorsun en federasyonu. Senin eğitimin sisteminde bunlar. Niye sen bir tane Montella arkadaşımız kadar o seviyede bir antrenör yetiştirmedin diye sana sorarlar. İnsanlar kendi kendine yetişmiyor.